Sürücü kursları 2023 yılından itibaren zamlanacak. B sınıfı ehliyete kavuşmanın bedeli harç ücreti dahil 10 bin lirayı aşacak.
Şu anda bir sürücü kursundayız ve sürücü kurslarında ise bir yoğunluk yaşanıyor. Yoğunluğun sebebi ise gelecek olan zamlar. İşte bu zamlardan etkilenmek istemeyenler sürücü belgesi için kayıt yaptırıyorlar.
Şu anda 7060 liradan Ocak ayı için alıyoruz.
Harçlarla birlikte?
Harçlarla 10 bin lirayı buluyor. Yani bir kişi 10-15 arası para hazırlamak zorunda.
Yeni yılda A sınıfı sürücü belgesi harcı 370 TL'den 825 TL'ye, otomobil sürücülerinin kullandığı B sınıfı sürücü belgesi harcı ise 1116 TL'den 2489 TL'ye yükselecek.
Yılbaşından sonra zamlanacağı için o yüzden gelip ücretini öğrendikten sonra kayıt yaptırmak istedim.
Şu an ne kadar yaptırdınız?
Şu an 4500 TL'ye kayıt ücretimi yaptırdım. Pazar gününden sonra 7060 lira olacağını söylediler. Neredeyse iki katı bir fiyat. O yüzden erkenden yaptırmak istedim.
Niçin geldik?
Ehliyet alacaktım. Yaşımı doldurdum. Zamlardan çok etkilenmemek için öncesinde kayıt almak istedim.
Benim amcam polis, ona da sorduk. Zamlar gelecek dedi. Yani bir an önce yaptıralım dedik.
Kızımın için geldim. Ben de ehliyet olsun, ileride lazım olacak bir şey.
Sürücü kurslarının ücretlerini valilik, Milli Eğitim Müdürlüğü ve kurs temsilcilerinden oluşan bir heyet belirliyor. Kurs ücretleri illere göre farklılık gösterebiliyor.
10 Aralık'tan sonra Evet, 7060 lira kurs ücretimiz olacak.
Ben telefona görüştüm sizinle zaten.
Şu andaki kurs ücretimiz 4500 lira.
4 yapsak olmuyor mu? Kurtarmaz mı yani?
Kurtarmıyor.
Kurtarır, kurtarır.
Sürücü belgeleri için her yıl binlerce sürücü adayı başvuruyor. Trafiğe çıkış için zorunlu olan en önemli kıstassa şüphesiz ki direksiyon eğitimi.
Eğitim pistlerinde bir yoğunluk var ve sürücüler de oldukça stresli. Stresin sebebi ise eğer direksiyon sınavını geçemezlerse ehliyet alamayacaklar ve yeni dönemde ise ehliyeti zamlı tarifeden almak zorunda kalacaklar.
Çok heyecanlıyım.
Neden?
Çünkü kalırsak zamlı şekilde almak zorunda kalacağız. Onun stresi var. Zamsız bir şekilde almak istiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım çünkü kalırsam yılbaşından sonra çok daha zamlı bir şekilde fiyat ödeyeceğim.
Evet.
O yüzden yani o biraz heyecan yapıyor. Zamlı fiyatları çok zorlar. O yüzden kalmamamız lazım. Yılbaşından önce ne yapabilirsek yapacağız artık.